Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te cetvel nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Cetveli kullanmak istediğiniz slaydı seçiyorsunuz. Çizim sekmesine cetvel simgesine dokunarak cetvelin slaydın çizim yüzeyi üzerinde görünmesini sağlayın. Cetveli istediğiniz açıya getirin. Cetveli yukarı aşağı veya sağa sola hareket ettirmek için bir parmağınızı kullanabilirsiniz. Tabi bu ne diyelim? Kendinizin e, tabii ki dokunmatik ekranlı bir e, cihazda bu işlemi yaptığınızı varsayarak bunları söylüyoruz. E, cetvel kullanımı oldukça basittir. E, PowerPoint'te cetveli göstermek için görünüme ve tıklıyorsunuz. Göster grubunda cetveli işaretleyin ve cetveli gösterebilir ve cetveli kendiniz PowerPoint'te istediğiniz gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.